Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pastane poğaçası yapacağız. Malzemelerimi hazırladım. Şimdi yapılışına geçelim. Öncelikle hamur yoğurma kabımın içerisine bir su bardağı ılık suyu koyuyorum. Daha sonra bir yemek kaşığı toz mayayı da koyuyorum. Son olarak da iki yemek kaşığı toz şekerini ilave ediyorum. Ve mayamın aktifleşmesi için karıştıracağım ve kapağını kapatıp birkaç dakika bekleyeceğim. Mayamız aktifleşmiş. Şimdi diğer malzemelerini ilave edip hamurumu yoğuracağım. Ununu katarak başlamak istiyorum. Un miktarını şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yaklaşık beş buçuk su bardağı civarında un kullandım. E, bazen altı su bardağına yakın da oluyor. E, burada kullandığımız yağın veya suyun, yoğurdun birkaç milim fazlası un miktarını değiştirebilir. Yoğurduğunuz hamurun çok sert veya çok yumuşak kıvamlı olmamasına dikkat edin. Gördüğünüz gibi yarım su bardağı da yoğurdumuz var, onu ilave ettim. Yarım su bardağı da sıvı yağını ilave ediyorum. yüz yirmi beş gram da yağ ilave ediyorum. Arkadaşlar tereyağı veya margarin hangisini tercih ederseniz onu kullanabilirsiniz. iki adet yumurta kullanıyoruz. Birinin sarısını üzeri için ayırıyoruz ve diğerlerini hamurun içine katıyoruz. Bir pakette hamur kabartma tozunu ilave ediyorum. Son olarak da bir tatlı kaşığı tuzunu ilave edeceğim ama unun üzerine gelmesine dikkat ediyorum. Mayalı hamurlarda tuzun mayayla temas etmemesine dikkat edin. Tuz mayanın istediğimiz şekilde aktifleşmesini engeller arkadaşlar. Şeker çok hızlı bir şekilde aktifleştirir ama tuz aynı değil, mayanın aktifleşmesini geciktirebilir. Bütün malzemelerini kattıktan sonra ilk önce arkadaşlar kaşık yardımıyla hamurumu şöyle bir karıştırıyorum.
Un yardımı ile kaşığı temizledikten sonra hamurumu elim ile yoğurmaya devam edeceğim. Videomun çok uzun olmaması için buraları hızlandırıyorum. Ben bu hamurun kıvamını çok seviyorum. Yoğurdukça elimden kendiliğinden sıyrılıyor. Son olarak arkadaşlar elimi hafifçe yağlayıp hamurumu şöyle son kez toparlattıracağım. Kapağını kapatıp güzelce saracağım ki ılık bir ortam oluşsun ve hamurum istediğim şekilde mayalansın. Mayalanması için bir süre vermek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü bulunduğunuz ortamın sıcaklığına göre bu her zaman değişkenlik gösterebilir. Hamurum mayalandı. İlk önce havasını söndüreceğim. Hamurdan kopardığım bezeleri elimle hafif açtırıp içerisine peynir koyacağım. İçine istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Dilerseniz boş da yapabilirsiniz. Şeklini de istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ee, bir de arkadaşlar bana çok sorulan sorulardan biri de akşamdan hamuru yoğurup ertesi gün yapsak olur mu diye. Ben bunu bir kere denedim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, bu hamurun içerisinde tereyağı olduğu için e, hamur istediğimiz şekilde mayalanmıyor. Akşamdan hamuru yoğurup dolaba koydum. Ertesi gün hamurda çok az genleşme olmuştu. İstediğim şekilde mayalanmamıştı. Bir de çok soğuk olduğu için oda sıcaklığına gelmesi için ortalama yirmi dakika kadar beklemişimdir. E, normalde ben hamuru yoğuruyorum. Zaten otuz kırk dakikaya hamur mayalanıyor. İçerisine kattığımız tereyağından dolayı arkadaşlar hamur dolapta sertleşiyor. O yüzden ben bu hamuru akşamdan yoğurmuyorum. Yapacak olanlarınıza da tavsiyem şudur. Dolaptan çıkardıktan sonra fırınınızı yoğurt mayalama kısmına getirin. Hamurunuzu orada bekletin. Hamur kendini bir toparlasın. Hamurumdan bezeler koparıp aynı şekilde yapmaya devam ediyorum.
Şekil verme işleminin sonuna geldim. Bu son bezemi de yuvarlak yapacağım. Arkadaşlar bu hamurdan ortalama on beş adet poğaça çıkıyor. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi poğaçanızın sayısını ayırdığınız bezenin büyüklüğü belirler. Şimdi tepsi mayası için bir on beş yirmi dakika kadar bekleteceğim. Tepsi mayası geldikten sonra üzerlerine yumurta sarısını sürüyorum ve çatalımın arkasıyla gördüğünüz gibi böyle şekil yapıyorum. Son olarak da üzerlerine susam koyup önceden ısıtılmış yüz seksen dereceli fırında poğaçalarımı pişireceğim. Susamlarını da koyduktan sonra poğaçalarım fırına girmeye hazırlar. Poğaçalarımız pişti. Gerçekten çok güzel oluyor. Sizlere yumuşaklığını ve içinin dokusunu da göstermek istiyorum. Piştikten sonra hava almayacak bir şekilde derin dondurucunuzda saklayabilirsiniz. Daha sonra çıkarıp çocuklarınızın beslenme çantalarına koyabilirsiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Hepinizin yapmasını tavsiye ederim. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.